Herkese merhaba. Bugün size şu algoritmalar konusuna artık bir giriş yapmak istiyorum. Çünkü uzun bir konu biliyorsunuz. Ancak ne demiştik daha önce de 1 milyon kilometre yol, o ilk adımı atarsan biter. Şimdi algoritmalar nedir aslında? Temel anlamda buna bakmak lazım. Şimdi aslında algoritmalar kazak örmek gibi bir şeydir arkadaşlar. Yani siz ne yaparsınız? Bir kazağı örmeye başlarsınız. Ancak içerisinde bir tane ilmek bile atlasanız o kazak delik olur ya. Bunun gibi bir şeydir. Milimetrik olarak bütün sayısal olarak düşündüklerinizi matematiğe dökerek daha sonra da bunu bir programlama dili kullanarak hayata geçirme işidir aslında algoritmalar. Şimdi nereden biliyorum? Ben 2 sene oldu bu işlere başlayalı ama üniversitedeyken bizde bilgisayar programlama, yani mühendislikte bilgisayar programlama dersleri vardı. Şimdi baktığınızda burada işte ta o zamandan kalma, yani programcılık mantığı diye bir tane kitap 2008 yılında. Ben bu kitabı alıp okumuştum ta o zamanlar. Gençken okuduklarınız kaç yıl sonra bakın bu yaşta işime yaradı açıkçası. Şimdi bu sistemlerin kurulumunda gördüğünüz gibi çok faydasını görüyorum. Yani edindiğiniz hiçbir bilginin boşa gitmeyeceğini, doğru bilgilerin doğru zamanlarda doğru şekilde karşınıza çıktığında işe yarayacağını bilmenizde fayda var. Şimdi algoritmalar konusuna girdiğimizde yani borsa sistemlerinde algoritmalarda çok kafanızı karıştırmadan aslında analiz yapabileceğiniz şeylerden bahsetmek istiyorum. Zaten üzerine analiz oluşturabileceğiniz, strateji geliştirebileceğiniz milyarlarca veri yok. Yani topu topu 4-5 tane veri var. Bunlar neler? İşte hacim var. Üzerine analiz yapıp ne yapabilirsiniz? Algoritma geliştirebilirsiniz. Mum boyları var. Bunların üzerine algoritmalar geliştirebilirsiniz. Fiyatın yüzdelik hareketleri var. Bunların üzerine algoritmalar geliştirebilirsiniz. Bir de zaman var. Yani baktığınızda şurada 4 tane kavram üzerinde algoritmalar geliştirebilirsiniz. Ya da bunların tamamını kullanarak bir algoritma geliştirebilirsiniz. Şimdi algoritma ile alım satım stratejisi aynı şey değil. Yani alım satım stratejisi çok daha farklı bir şey. O bir düşünce sistemidir. Ancak algoritmalar bunların yazılıma geçmiş halidir. Şimdi birçok konuyla ilgili daha önce de anlattım. Ancak tek, tek yönlü, yani bir emtiada çalışacak trade sistemleri aramayın. Bir fikriniz varsa o fikri tüm emtiaların içerisinden alıp sökecek olan algoritmalar üzerinde çalışın. Yani ben bir strateji bulayım ve bütün emtialarda eş zamanlı olarak işe yarasın. Buna kafanızı yormayın. Öncelikle bilmeniz gereken şey şu. Bir yapı varsa ya şu şekilde bir yapı varsa, bir sistem varsa, baktığınız gibi şu şekilde bir yapı varsa bunların içerisinden ayrışma. Örnek veriyorum. Hacim olarak ayrışanları tespit edebilirsiniz. Mum boyu olarak ayrışanları tespit edebilirsiniz. Yüzdelik fiyat hareketi olarak ayrışanları tespit edebilirsiniz. Zaman, birim zaman içerisinde, yani daha kısa zamanda daha yüksek fiyat hareketleri, zaman analizi yapabilirsiniz. Bunlardan herhangi bir tanesini kullanarak bunların içerisinden ayrışan olan yapıyı seçme üzerine algoritmalar geliştirmelisiniz. Ben bir sistem bulayım, long ve short açayım, o da bir emtiada işe yaradıktan sonra diğerinde de işe yarasın. Böyle bir saçmalık yok. Daha önceden bunları backtest sistemlerini anlatmıştım. Ancak Bu mantıktaki, yani bu 4 tane veriden bir tanesinde ayrışan yapıyı bu sistem üzerinden çekmek üzerine algoritmalar geliştirmelisiniz. Şimdi algoritmayı geliştirdiniz diyelim. Bir alım satım stratejiniz var diyelim. Bunun birçok yönü olabilir. Yani uzun vadeli alım ve satım stratejileri oluşturabilirsiniz. Örnek veriyorum. Buradan long açan birisi, bakın buradan long açan birisi gelebilir. Buradan tekrardan bakın buradan short açabilir. Buradan long açabilir. Burada bunu bir trailing stop, yani <coughs> takip eden zarar sistemiyle beraber ilerleterek bunu belirli bir seviyede kapatabilir. Bunların üzerine çok fazla stratejiler geliştirebilirsiniz. Yani uydurabilirsiniz bunlarla ilgili. Bakın buradaki yeşil bölge içerisindeki long bölgesi içerisinde bir trailing stop'la trade edilebilir. Sonra bu short bölgesine girdiğinde tekrardan bu bölgeye girdiğinde buraya bir işte artık işlemden çıkılabilir. Ama tekrardan long bölgeye girdiğinde tekrardan alım yapılabilir. Ve bu pozisyonlar yıllarca, aylarca taşınabilir. Yani baktığınız gibi bunun gibi çok fazla stratejiler geliştirebilirsiniz uzun boylu olarak. Mesela örnek veriyorum. Şimdi mesela bu neymiş? Bonk. Mesela bu arkadaşlar buradan long açan bir sistem hala açık mesela gördüğünüz gibi. Buradan long girdikten sonra uzun vadede tekrardan işte uzun süreli stratejiler geliştirebilirsiniz. Mesela bu neymiş? Pepe. Mesela burada tek sinyal görüyor musunuz? Tek bir long sinyali var ve pozisyon hala açık gibi. Veyahut da bunu kısa vadeli olarak scalper şeklindeki işlemler için algoritmalar geliştirebilirsiniz. Ancak scalp işlemleri şöyle bir sıkıntısı vardır. Botlarda biliyorsunuz alım ve satım ne kadar fazla olursa ödeyeceğiniz funding rate'ler şeyde borsa tarafında o kadar fazla olacaktır. Yani nedir? Çünkü oraya bir işlem ücreti ödüyorsunuz ve bu işlem ücretinin de belli bir maliyeti var. Yani attığınız taşın ürküttüğünüz kurbağaya değmesi gerekiyor. Orada ne yapmanız lazım? Scalp işlemlerde çok fazla işleme girip çıktığınız için içerisine ödeyeceğiniz funding rate'ler çok fazla artacaktır. Scalp işlemlerde özellikle 1 dakikalık işlemlerdeki volatiliteler işlemlerin masraflarına yetmeyebilir. Bu nedenle 5 dakika, 15 dakika veyahut da 1 saatlik sistemlerde algoritmalar geliştirebilirsiniz. Geliştirdiğiniz şeyin yani dediğim gibi masraflarını karşılaması gerekir. Ancak şöyle bir şey var. Tabii scalp işlemlerde geliştirirken scalp'tan kastım şu. Bir emtiada long ve short sistemleri arayan scalp işlemleri değil. Bir dakikada volatilitesi ayrışan, zaman biriminde daha yüksek fiyat hareketi yapan ya da hacmi yükselen emtialarda long ve short işlemler almak üzerine algoritmalar geliştirmelisiniz. Şimdi baktığınızda bu sistemleri alıp yani algoritmalara başladığınız bir işlem fikriniz var. En basitinden 50 günlük hareketli ortalamayla 200 günlük hareketli ortalamanın kesiştiği yerlerde bana long ve short sinyali üret dediniz. Yani bu tarz bir fikriniz var diyelim. Şimdi TradingView üzerinde şöyle bir olay var. Yani bu long ve short sinyallerini ne yapmanız lazım? Burada bir yapı var. Yani siz burada bir long ve short sinyali üretiyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz?
<coughs> Kusura bakmayın. Şimdi bunu ne yapıyorsunuz? Buradan bir borsaya göndermeniz lazım. Binance'a ya da işte OKEx'e ya da MEXC'ye, herhangi bir borsaya bunu ne yapmanız lazım? Göndermeniz gerekiyor. Şimdi bunu gönderebilmeniz için, yani sinyali TradingView'dan çıkıp Binance'a ulaşabilmesi için bir aracı kuruma ihtiyacınız var. Genellikle şu tarzda, yani Wunder Trading, işte 3Commas gibi, şunun gibi, Wunder Trading gibi, 3Commas gibi şeyler var. Web sayfaları var. Bunlar ne yapıyorlar? Şey yapıyorlar. Yani siz buradan oluşturduğunuz alert, yani oluşturulan bir sinyal sistemini buradan şeye gönderiyorlar. Nasıl yani? Bunu bir aracı kuruma gönderiyorsunuz. Oradan da borsaya gönderiyorsunuz. Siz buradan geldiğinizde, buradan bir sinyal oluştur dediğinizde bakın şu şekilde ya da şuradan açalım. Şöyle yapalım. Bakalım. Pardon. Alert, bot alert system diyelim. Gelelim şuradan bir tane sinyal oluştur diyelim. Şimdi bakın, buradan bir sinyal oluşturmak istediğinizde bu sinyali buradan alıp şeye göndermeniz lazım. Herhangi bir alana göndermeniz lazım. Long sinyal ya da short sinyal şeklinde bunu alacaksınız. Bu aracı kurumlardan birine göndereceksiniz. Oradan da borsanıza göndereceksiniz. Bunu yapabilmeniz için ne yapmanız lazım? Borsanızın API'lerini bu 3Commas ya da Wunder Trading gibi bir aracı kuruma bağlamak zorundasınız. Ya da diğer bir alternatif, direkt TradingView üzerinden şu şekilde yapabilirsiniz. Burada işlem paneli bölümü var. Burada Bybit var, OKEx var, Binance var. Birçok borsa var burada. HTX var, WhiteBit var. Şimdi bunlardan ne yapabilirsiniz? Buradan emirleri manuel olarak bu borsalara gönderebilirsiniz. Ancak bunların içerisinde sadece OKEx'in bununla ilgili botların alert sistemini, yani bu sinyalleri doğrudan borsaya TradingView'da herhangi bir aracı kullanmadan, daha önceki Binance'da nasıl yapıyorduk? Alıyorduk TradingView'daki sinyali bir Wunder Trading'e ya da 3Commas gibi bir aracı kuruma, bu sinyali de alıp oradan şeye gönderiyorduk. Borsaya gönderiyorduk. Bunların tabii hepsi bir zaman ve bunların hepsi de bir hız gerektiren şeyler arkadaşlar. Ancak burada TradingView üzerinde OKEx'in şu anda böyle bir sistemi var. OKEx'in de ne dezavantajı var? Tabii OKEx size bunu verirken de şunu yapıyor. Özellikle yeni listelemelerde oluşturacağınız stratejilerde çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü eski olan ve çok fazla yüksek fiyat hareketi yapmayan o emtiaları genelde listeliyor. Daha çok kurumsal firmalar tarafından kullanıldığı için de fiyat hareketlerinin o kadar akışkan ve yüksek yönlü olmadığı bir borsa yapısıyla bunu kendini garanti altına almış oluyor. Şimdi OKEx bunu sağlayabiliyor. Yani siz buradan alıp ne yapabiliyorsunuz? Bu sistemlerle ilgili sinyalleri buradan alıp şeye gönderebiliyorsunuz. OKEx'e gönderebiliyorsunuz. Bot alert sistem diyorsunuz. Bunların detaylarına daha sonra gireceğim. Yani long sinyal oluştur diyorsunuz buradan ve bunları şeye gönderiyorsunuz. OKEx'e gönderiyorsunuz. Öncelikle bu işin mantığını anlamanızı istiyorum. Şimdi eğer siz bunu buradan OKEx'e gönderebiliyorsanız